Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Hacı Bayram mahallesinde yaşandı. Daha önce aralarında husumet bulunan amca çocukları arasında silahlı kavga çıktı. Kavgada pompalı tüfekle vurulan Mahmut Güleli, Aziz G, Ayşe G ve Mehmet G yaralandı. Olay yerine giden sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan Mahmut Güleli kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kavga ile ilgili çalışma başlatan polis ekipleri Aziz G, Halil G ve Mehmet G'yi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan zanlılar zırhlı araçlarla Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirildi. Çelik yelek giydirilen zanlılar sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adliyeye sevk edildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.